Oo, hoş gelmişsiniz, hoş gelmişsiniz gençler. <laughs> ne oluyor burada? Oldunuz nerede acaba? Yani şimdi ben size bunu anlatayım mı? Yoksa ne kadar büyük bir yalanın içinde olduğunuza kendiliğinizden ayıktınız mı? Sırf bizi buraya getirmek için böyle bir yalan söyledin öyle değil mi? Ama şimdi doğruyu söyleseydim gelmezdiniz ki doktor. Gelirler miydiniz ha? Gelmezlerdi dayı. Gelmezdik tabii. Niye gelelim? Emir yürü, yürü gidelim. Şşş. <laughs> Söyle adamlarına kapıyı açsınlar. Ama şimdi bak delikanlı yani bir ameliyatınızı almadan sizi hayatta bırakmam. Rızamız olmadan bize hiçbir şey yaptıramazsın. Ama rızamız var işte. Bak orada rıza var al vereyim sana. Gidersin değil mi rıza? <laughs> Bu kadar saçmalık yeter. Söyle adamların açsınlar kapıyı. Ya sizi bırakacağıma inanmanız beni çok şaşırttı gerçekten doktor. Benim yüzümü başka birine çevirmeden buradan hayatta gidemezsin oğlum. Anlıyor musun? Ne diyorsun sen be? Ne çevirmesi? Arma lan. Tamam güldük, eğlendik, komiklikler yaptık ama bitti gitti. Bak, ben var ya ben çok tehlikeli bir adamım ha. Ama ha, benden daha tehlikeli bazı adamlara bulaştım. Yani bana fena halde taktılar. O yüzden benim buradan kaçmam lazım. Ama üşeniyorum. Aynı zamanda memleketimi de seviyorum. Yani kaçmak da istemiyorum. O yüzden beni kimsenin tanıyamayacağı bir hale sokacaksın. Anlıyor musun? Yok ya. Sen o kadar suçu işle, sonra yüzünü değiştir, kaç kurtul, değil mi? Yok öyle ya ama. Aynen öyle. Bu bir suç ve biz suça ortak olmayız, anladın mı? Biz cerrahız. Ayrıca böyle bir yerde ameliyat yapmak da etik değil. Nasıl etik değil ya? Bakın size ne kadar güzel bir ameliyathane hazırladık. Steril bak. Da bunları Avrupalardan getirdik bütün makinaları. Nasıl yapamıyorsun? Haydi oğlum götürün şu gazı, Götürün. Bak. Nereye götürüyorlar? Bak. Nereye götürün. götürüyorsun? Bırak beni. Bak. Bana bak, bu çıkamaz. Bakmı? Efsun. Efsun. Emir. Bana bak! Adamlarına söyle, Efsun'un saçını teline zarar gelirse... ...senin o yüzünü kimsenin tanıyamayacağı bir hale getiririm, anladın mı? Bak, bu benim çok işime gelir biliyor musun? Ama acı çekmeye gerek yok. Sen ne yap biliyor musun? Anestezini bas, ameliyatını yap... ...ondan sonra nereye istiyorsan git, anlıyor musun? Efsun, Efsun korkma, hiçbir şey yapamazlar. Hiçbir şey yapamazlar. Emir, ben korkmuyorum bunlardan ama. sen sakın ameliyat yapma, sakın. Bakalım ne yapacaklar. Bak, Efsun burada olmazsa ameliyatı yapamam. Efsun da cerrah. O da burada olacak. Anladın mı? Yemezler doktor. Yemezler. Götürün oğlum şu kızı. Bana bak kararını ver. Bu ameliyat için senin iki ele değil dört ele ihtiyacın var. Efsun da cerrah. Ya Efsun'la yaparım ya hiç. Tamam tamam. Bırakın kızı. Hadi sen. Yalnız bak. Şiş. Bunlar bir hareket yaparlarsa ikisini de indirin ha. Tamam mı? Merak etme dayı. Ömer ben ameliyat falan yapamam. Yapamam Ömer. Yapamam. Yapamam ben. Ben, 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 ben edeceksin. Sadece yardım edeceksin. E hadi. Tamam, e, tamam. başlıyoruz. Anestezi etkisini gösterdi doktor bey. Siz dışarıda bekleyin. Bir ihtiyacımız olursa ben haber veririm. Hadi cerrahız biz. Emir. Emir ben yapamam. Ben yapamam. Hepsun. Hepsun. Bakamam. Tamam, tamam. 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 Emire, Efsim. Emir yapamam. Nefes alamıyorum. Emir nefes alamıyorum. Emir nefes alamıyorum. Ben yıllardır elime neşter almadım. Emir tamam. nasıl yapayım? Tamam. Nasıl yapayım? Ol. Efsim. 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 Sakin ol. Efsun. Efsun. Ben nefes alamıyorum. Sakin ol. ol. Dayanamıyorum artık. Gidelim. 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 Efsim. Çıkalım. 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 bir sakin ol. Beni dinle. Beni dinle. Ben yapacağım diyorum sana. Tamam mı? Sen bir şey yapmayacaksın. Bana yardım et. Yapamam. Ben de yapamam. Yapamam. Bir şey yapmayacağız. Bir şey yapmayacağız. Beni dinle. Beni izle. Bana yardım. Tamam mı? Bana yardım et. Ambulans mı Bana yardım et. Gözlerime bak. Bana güveniyor musun? Bana güveniyor musun? Bak, buradan evimize döneceğiz ve istediğimiz kadar kavga edeceğiz. En sevdiğin şeyi yapacağız tamam mı? Bak, İstanbul'a dönünce senin yollarına çikolata döktüreceğim. İstediğin kadar yersin tamam mı? Ha? Hadi. Hadi, evet, işte böyle tamam. Ha, sakinleş. Hadi, beni izle. Beni izle. <laughs> Hadi. <Tamam>. Ne işler? <laughs> Efsun Hanım. Kanı için siz de böyle gelin. Hadi başlıyoruz. Kanı temizleyelim. Evet. Biraz da şurayı silelim. Nabız, nabız gitti. Hasta şoka girdi. Ne oluyor lan? Hemen Abi. buraya gelin. Ayaklarını tut. Ah. Sen de gel buraya. Gel buraya ellerini tut. Ya dayı Beni kan tutuyor. Ben ya. Ne o zaman kaldınız? bakmadan Geçme. tut. Bakmadan tut. Allah bakmadan tut. Bir şey olursa sizi öldürürüm ha. Sen işini yap tamam mı? Hastayı kaybedebiliriz. Tutun. Kalp masajı yapacağım. Hadi. Bir. Hadi. Bir. İki. Üç. Hadi. Hadi dön, dön, dön. Hadi dön, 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 dön. Anestezi kalmış, anestezi kalmış. Hadi. Çıkalım hadi yürü, yürü, hadi. Bak kahretmesin. Hadi. Hadi, hadi, hadi. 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 Sus, sen buna bak. yola çıkalım, sonra bakarız. Hadi. Hadi, hadi, hadi. Bahattin abi. Yok. Allah'ıma şükürler olsun ya, şükür. Rıza abi, kaçtılar, kaçtılar. Hadi, hadi, hadi. Ulan. Oh. Oh. Hadi. Hadi, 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 hadi. Buradan, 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 buradan. Hadi, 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 hadi. Hadi. Bana bak. Az önce korkunç şeyler yaşamış olabiliriz ama senin yalancı olduğunu unutmadım ben. Ya peşimizde iki tane silahlı adam var. Sen bunları mı konuşuyorsun hala? Hayat devam ediyor. Hayat devam ediyor. Hayatta kalırsak devam edecek. Koş, koş, koş. Ef, ef, telefonda çekmiyor ya kaç saattir buradayız iki tane araba geçti ikisi de senin yüzünden binemedik. Ya adamlar hırlı mı hırsız mı görmedin mi tiplerini ya seni bir daha nasıl riske atayım ben? Emir, Emir bak sus tamam mı sus. İlk gelen arabaya biniyoruz ya araba beğendiremiyorum sana ya itiraz yok bitti. Gel gel şuraya oturalım gel. Buraya oturacağım ben. Oraya otur. otur. Doktorları bulamazsak var ya, patron canımızı okur canımıza. Abi ben ölmek istemiyorum ya. Daha 14 ay kredim var benim. Ya ne zırvalıyorsun be? Daha ne istiyorsun? Kurtulursun işte. Bak bak ağaçlara bak ağaçlara. Burada bir yerde olmalılar. Ulan onları bir bulursam var ya. Bir bulursam var ya. Şu halimize bak ya. Sizinle her dakika farklı bir macera Armağan Hanım. Emir tamam. Deme öyle zaten çok pişmanım. Seni yine dinlemedim. Özür dilerim kusura bakma. Mevsun. Sana ne oldu? Nasıl ne oldu? Cerrah olduğunu biliyorum. Nereden mi biliyorum? Ares'e yaptığım müdahale, Metin'in ameliyatındaki ön hazırlığın, Ali. Ameliyathanede yine panik atak geçirdi. Artık anlatmayacak mısın bana ne olduğunu? Emir ben... Bak. Cerrahlığı çok seviyordun belli ki. Çok iyi bir cerrah olduğuna da eminim. Ama seni bu kadar sıfırdan başlatan, hayatını mahveden şey nedir söyle bana da. Emir ben çok büyük bir hata yaptım. Çok büyük... Ben bir hastanın ölümüne sebep oldum. Bana çok güvenen birinin. Çok sevdiğim birinin. O yüzden... ...ben bir daha o cerrah önlüğünü giymeyeceğim dedim. O neşteri elime almayacağım dedim. Kimsenin hayatını bir daha riske atmayacağım dedim. Bıraktım. Hemen okudum. Emir. Emir, Emir, Emir kalk. Emir kalk, kalk Emir kalk geldi. Kalk, kalk. Kalk, Allah. Dur, dur. Bineceğiz, bineceğiz. Hiç bakma tekine, bineceğiz. Mutlu musun? Gayet mutluyum. Allah Allah, sen sen değil misin? Şu anki mutluluğumu ifade edecek kelime bulamıyorum. Çok sıcak, çok Adana'nın sıcak bir başka, gerçekten başka. Antep bu kadar olmuyor ya. Allah Adana dedikleri kadar varmış. Bu ne ya? Ne yapıyorsun? İzin aldın mı adam? Kayma hiç Göz hakkıdır. Ya baksana dalından yeni kokmuş sulu sulu harika. Al. Sen de ya. Günah benim boynuma ya. <gülüyor> <gülüyor> ne oldu? Ne gülüyorsun? Aklıma bir şey geldi onun gibi. Ne geldi? Bindir sana erik diyor. Erik mi diyor bana? Niye? <laughs> erik gibi diri diri sulu sulu diyor. <laughs> <laughs> Bu Bindir harika bir kadın ya. Çok orijinal. Canım kankam ya. Özledim onu beni merak ediyor mu acaba? Neredeyiz acaba ya? Bir bakalım. Ama जुटे Eyvallah. Hamit abi sağ ol. ben geldim de ararım seni. Yedim elmalarını ha. He? Hakkını helal et. Al, al. Ne yapacaksın şimdi? Taksi bulmaya çalışacağım. Hadi gel şuraya doğru gidelim. Benim midem kazındı ya. Acıktım ben. Arkanı kolla, arkanı kolla. Hangisini alsa? Seni etmiyorum. Seni yemeyeceğim hala seçemedim mi çikolatanı? Yani seçenek çok olunca karar veremedim. Ne yapayım? Bak burada daha sağlıklı seçeneklerimiz var mesela. Ay o sağlıklı şeyleri sen ye. Teşekkür ederim. Ben çikolata alacağım. Selamun aleyküm ayım oğlum. Selam. Hayırlı işler. Eyvallah. Ya biz birilerini arıyorduk da sana zahmet bize bir yardımcı olsan ya. Yani. Tabii buyurun. Kamyonetin arkasındalarmış. Çevre yolundan gelmişler. Gördün mü? Bir bıçak. Yok görmedim abi. Anladım. Nasıl tiplerdi ki? Nasıl tiplerdi? Böyle denişik tipler işte. Hem oğlu bir zorla hafızanı bir zorla ya. Böyle Anladım. renkli gözlü bir şey. Kadının saçları topluydu. Herif uzun boylu, mavi gözlü. Böyle havalı tipler. Buralardan değiller. Yok maalesef görmedim. Şimdi iyi düşün ya. Ana kız böyle kısa. Adam böyle iri yarı. Ben boylarda. Yok abi. Buradan mı geldiler. Görmen lazım. Nasıl görmedin? Maalesef görmedim. Evet. Selamünaleyküm dayı. Selam. Siz kimsiniz? Biz adamlar peşimizde bizi kaçır. Kaçır bizi. Hadi hadi. Siz kimsiniz ama? Gel. Hadi anlatacağız yolda abi. Hadi. Hadi bas, bas, bas. Hadi. Bas abi. Bas gaza. Bas bas bas. Bas abi. Hadi. Evet. Arkadaşım gaza basıyorsun da arabanın ya hızı hadi, belli. Hadi. hadi abi bassana gaza bas sonuna kadar bas ya. Benim de başım beler sokacaksınız Allah aşkına ya. Daha hızlı daha hızlı. Şeytan diyor yine ağızlarını burnuna kırış şunların ya. Biliyor musunuz karar verin. Az ileriden Antep sapağına gireceğim kardeşim. Antep mi? Antep mi Emir? E, gidelim Antep'e gidelim. Emir bize Antep'te kimse hiçbir şey yapamaz. Silah çıkarttık. Antep sapağı nerede? 300 metre ileride. Tamam sen bu hızla devam et. Tamam bas sen bas bas bas. bas bas bas. Aynı hızla devam et. Devam et beni bekle. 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 Şimdi dön. Kız. Ah. Ah, atlattık. Atlattık Emin atlattık. Ah. <laughs> Kurtulduk. <Uutuldum. Kurtuldum. gülüyor> Aracı gördüler. Plakayı çoktan almıştırlar. Hiçbir şey yapamazlar. Hiçbir şey yapamazlar. Buyursunlar gelsinler memleketime. Gelecekleri varsa görecekleri oh. de var. Durum böyle işte şu abi. Biz de fırsat bulunca attık kendimizi yola. Sen de sağ ol valla. Sen olmasan kurtulamazdık. Silah soruyla iş mi olur? Biz doktorumuza sahip çıkarız. Bırak silah. Başımızda gezdiriz biz sizleri. Eyvallah, eyvallah. Karakola gidelim mi? Ne yapalım? Hayır yok. Üstünü e, daha fazla yormayalım. Yarın hallederiz. Sunu sayesinde tıra binmiş oldum. Çocukluktan beri hayalimdi biliyor musun? Harbi mi? Sende can titibi var be kardeş. Tır sevdası pek oturmadı kafamda. Hiç kimse dışarıdan göründüğü gibi değildir. Benim acayip bir araba sevdam var. Tırlar da buna dahil. Mesela bu 26 litre 550 beygir 2500 ton. Tırıma gözün gibi bakarım. Ama anlaşılan sen benden daha iyi biliyorsun bu işleri. Estağfurullah. Sevgilin de çok sağlam adammış ha. Sevdim vallahi. Bak görüyorsun nasıl sevdi beni. Zaten bir sana sevdiremedim kendimi. Sen böyle Pervin Hanım'la iş yapmaya devam edersen o biraz zor. Ama yok merak etme. Bu saatten sonra hiçbir şey şaşırtamaz beni seninle ilgili. gerçekten inanamıyorum. Şaşırtırım demiştim. Ay yani Şuayb abi nasıl ikna ettin sen? Asıl beni şaşırtan şey o. Ee güvenmiş demek ki baksana. Mışıl mışıl uyuyor. <laughs> yani bu gömlek, bu endam, bu saç baş yani hiç bağdaştıramadım şu an tırla. Ee benim stilim de bu ne yapalım şimdi yani. <laughs> Tır şoförü oldum diye stilimi mi değiştireyim yani? Mesut. Bir gün çok korktum biliyor musun adamlar sana zarar verecek Benim aceleye getirmem yüzünden oldu bütün bunlar. Bir daha böyle şeyler aceleye getirmeyelim. Düşünelim tartalım olur mu? Yani bir daha böyle bir durum olur mu bilmiyorum. Tamam anlıyorum Emir. Sen Pervin Hanım'a yardım etmek istedin ama... ...ama beni Allah bullak etti. Çok kızgınım ona. Gerçekten çok kızgınım. Bak onun tek amacı sana ulaşabilmek, seni görebilmekti. Eline bir fırsat geçti, değerlendirdi. E olmadı. Bak ama şunu bilesin. Yıllardır onun dilinden düşmüyorsun. Ben biliyorum. Ve bak anneni biraz tanıdıysam... o kliniği birine bırakıp gitmenin onun için ne kadar büyük bir fedakarlık olduğunu bilirsin zaten. Bak bir kerecik olsun benim hatırıma konuşmasına izin ver. Onu bir dinle. Benim hatırıma. Tamam Emir. Düşüneceğim sadece senin için, senin hatırına. Çünkü bugün tam bir kahraman gibiydin. Yani e sana kızgınım ama kızamıyorum. <laughs> İngilizler buna karizma diyorlar. <laughs> bak bak bak. Efsun. Emin misin sizin çiftlikte kalma fikrine? Daha iyi bir fikrim varsa söyle onu yapalım Emir. Hayır babana ne diyeceğiz? Gecenin bu saatinde ne diyeceğiz adama? Bilmiyorum. Bilmiyorum yani Pervin mi, klinik mi? Başka bir şey istemiyorum senden. Sus. Ne oluyor ya? Efsun. Baba, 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 baba. Efsun. Babacığım. babacığım. Kızım. Babacığım. Kızım. Babacığım. Kızım bir şey olmadı değil mi? Ya niye haber vermedin bana? He. Bu adam? Şey Ferdi Bey. Biz tanışmıştık. Emir ben. Hatırladınız mı beni Ferdi Bey? Ah. <laughs> evet kusura bakma. Karanlıkta tanıyamadım. E, babacığım yalnız o tüfeği indirirsen... ...birazcık daha misafirperver görünebilirsin. Kusura bakmayın Doğru. Yusuf'un kızım. Şerife teyzem. Hoş geldin kızım benim. Ah... Bu delikanlı şey değil mi, Antep Gazetesi'ndeki yazanlar doğru muymuş Ferdi Bey'im? Ben dediydim, ateş olmayan yerden duman çıkmaz dediydim de sen yok dediydin. Hay Allah, dualarım kabul oldu. Sana şükürler olsun. Damadımızı bizimle tanıştırmaya mı getirdin kızım? Bizimki aslında... <laughs> ee, evet, aslında ben sizinle tanışmaya geldim. Ya kusura bakmayın, uçağımız rotar yaptı, o yüzden bu kadar geç geldik hadi, hadi buyurun gelin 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 oturalım bahçeye seni seni. Ben sana anlatacağım babacığım. Anlat bakalım. Ferdi Bey sizi de uykunuzdan ettik artık. Kusura bakmayın. Yok oğlum yok. Böyle bir haber duysak biz zaten işte duyuyamazdık ki değil mi Ferdi Bey'im? Babacığım. Sen bana kızdın mı habersiz geldim diye? Yok kızım olur mu hiç öyle şey. De... ...yani böyle mi öğrenecektik ha? Babacığım... ...bak aslında şöyle bizim... Sen buradan gittiğin gün bu adam... Ee, ...Emir ben. O düğün günü buraya gelmişti ya hani. ya o zaman niye söylemedin? Aa yok. Yok yok öyle bir şey yoktu o zaman. O şey... E, ...biz o zaman daha yeni karşılaşmıştık Emir'le. Ee, evet. Yani yıllar sonra... Tamamen tesadüf. Kader işte. Biz artık odalarımıza çıksak mı? Emir de çok yoruldu değil mi Emir? Yorgunsun sen git dinlen hadi. Sen bana bu oğlanla... E, Emir ben efendim. Emir ben. Bir daha hiç görüşmediğini söylememiş miydin telefonda? Görüşmüyorduk. Asla katiyen görüşmüyorduk. Sonra ben bir gün... <laughs> ...vapurdayım. Bir baktım yanımda... ...Emir. Karşılaştık. Tesadüf işte yani. Bu kadar olur denk geldik. Kader. Kader, kader olarak tabii. Bakalım. Evet saat bayağı. Oo çok geç olmuş senin uyku saatin. Hadi yatalım. Bak Babacığım uykun. Bak senin de uykun gelmiş. Sen uyursun bu saatlerde. Hadi. Şerife. Emir Bey misafir odasını gösterir misin lütfen? E hadi damat bey. Gel gidelim. Evet. Ee, i̇yi geceler efendim. İyi geceler. İyi geceler. İyi geceler. İyi geceler. Babacığım, babacığım, bana kızma, tamam mı? Ben seni çok özledim. Bana bak, yarın sabah ilk işim ikinizi de sorguya çekmek olacak, ona göre kaçmak yok. Tamam, tamam, tamam. Gel, ben özledim <laughs> seni, gel. <laughs> kızım benim, kızım. Oh, babam. Oh. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.